Ermiş Mandıra'dan selamlar, herkese günaydınlar. Bugün ahtapot avı için denize çıktık. Sabah 9 suları. Ahtapot oltamızı bağlamadan önce hemen bilgi verelim. Ahtapotun en sevdiği balık sarpa. Şu sarı parlak yerlere kromla beraber çok çekiyor kokusu. Yağlı balık da çeker yani lüfer tarzı, uskumru tarzı balıkları da aslında çok seviyor ama tabi bulmak mümkün olmadığı için ve kolay dağılan balıklar olduğu için kullanmıyoruz her zaman. Öyle ağlarda çıkınca yenik bir balık olduğu zaman falan kullanıyoruz. Bakalım hedefimiz bugün 5-10 kilo ahtapot yakalamak. Çok fazla ahtapot yakalayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü kaç gündür hava stabil. Çok fazla meradan ahtapot toplandı. Bunun dalgıcı var, ağacısı var, ahtapotçusu var. Var da var. Artık bir de eskisi gibi ada kıyılarında ahtapot da öyle çok ahım şahım olmuyor. Denk geldiğinde alıyorsunuz. Ama bugün hava inceden lodosa lodosa kayıyor, bulanıyor biraz o bölgeler. Onun için ada kıyılarında çekiyoruz bugün. 5 kilo alırsak Allah bereket versin diyeceğiz. Yok böyle bir şey. O da bıraktı. Biz de şans kadar bugün. Tüh. Ay. Evet, kaçtıktan sonra evet, bir tane daha geliyor. Ama iriymiş. Eyvah.
Ahtapotun kafaya bak. Of. Az daha kaçıyordu. Bu senenin trofesi olabilir. Bir ahtapot yakaladık, ortalık dağıldı. Ahtapot çok iriydi. Kayıkta yeri yerinden oynattı. Muhtemelen 4,5-5 kilosu var. Uzun süredir böyle bir trofe ahtapot yakalamıyorduk. Az daha kayıktan kaçıyordu. Yani çekemedim orayı ama kayığın kıçını da zor tasmaladım kafasından. Böyle vız vız süzülüp gidiyordu yani. Arkasından bakıp çok üzülürdük. Bacaklarını falan kayığın yanından çok zor aldım içeriye. Soluk soluğayım. Ahtapotçuluk zor iş. Hele böyle iri ahtapot gelirse. Rahmetli dedem 13,5 kilo ahtapot yakalamış daha önce, anlatırdı. Kakışla kayığın altına yapışmış hayvan. 3,5 saatte yukarıya anca almışlar. Bu da yani 13,5 olmasa da bir 4,5-5 var. Bu da bayağı bir zorladı bizi.
Bu bayağı iri geliyor gibi. Bakalım. Oltamızın kalaması çok fazla. Kalamadan dolayı da olabilir. Bacaklarını da açmış olabilir. Ama manyalar gibi yaptım. Makine üstüne aldık. Gezili tadık ama 15 dakika sonra yine yerlemeye başladı. Böyle makineyle yükselip kalkıyor. Aa. Yavrum be. Bir tane daha gel. At çek. At çek. Hadi yavrum. Geldi ahtapotumuz. 1 kilo gelir. Sanırsam bir tane daha geldi. Çok olabilir ya da olmayabilir. Aynı yere döndükçe ahtapot vuruyor. Olta yanıltmış bizi. Olta yanıltmış. İğneler birbirine girmiş.
Az daha, az daha kaçıyordu. İki gözümün çiçeği. Hadi bakayım. Yavrum şunun güzelliğine bak.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast.
Ahtapot toynak atmaya başladı. Bıraktı oltayı, iğneye takıldı galiba. Hadi aslanım.
İyi akşamlar. Avımız bitti. Bir kısmını çekebildik videoya yakalarken ahtapotları bir kısmını çekemedik. Makinede ufak bir arıza da oldu. O arada salma yaptık. Ahtapota yine baktık. Bugün trofe bir ahtapot var. Bu senenin ilk iri ahtapotu bu kadar görüyorum. Yavrum. Bayağı büyük. Diğer ahtapotlarımızın da bir kısmı böyle kalın. İkişer üçer kilo ama en büyüğü bu. Şöyle göstereyim. Bugün 5 kilo yakalayacağız diye çıktık. Allah fazlasını verdi. Hemen hemen 30 kilo ahtapotumuz var. Artık ada kıyılarında nadiren olan bir durum bu 30 kilo ahtapot yakalamak. 3-4 tane tanıdığım kayık adaya döndü saat 2-3 gibi. Saat 2.30'a kadar bir tane ahtapot vurmadı diyebilirim yani. Sıfır ahtapot. Yani can sıkıntısına paragat maragat yaptım yeni. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra arka arkaya bir vurmaya başladı. 4, 5, 6 derken tak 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 zaten iri ahtapotu görünce keyfim yerine geldi. Hani kayığı çalıştırdım. Çok atmadığı için akıntı belli bir yere kadar gezebiliyorsunuz. Yani hani belli bir hızla attığı zaman merada 100 kere in çık yapıyorsunuz aynı yerlere. Ama böyle yavaş attığı zaman 10 kere in çık yapıyorsun. Makineye çalıştırdığın zaman da gar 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 12 saat insanın başı ağrıyor. Vurmayınca da daha kötü oluyor. Onun için makine çalıştırmaya genelde çok sıcak bakmıyorum. Çok zorunda kalmadığım sürece ama çoğu zaman adı altında işte ne bileyim Mavria'da taşlık alanlarda çekerken çalıştırıyoruz. Buralarda ilk defa hani taş olmayan yerlerde çalıştırdık. Gezdik. Güzel de ahtapot yakaladık. Hepinize iyi seyirler. Herkese rast gelsin. Herkese Allah bol bereket versin. Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Lütfen yorum atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Haydi bakalım. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.